Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hareket Proje Taşımacılığı ve Yük Mühendisliği A Ş'nin halka arz dağıtım bilgilerini paylaşacağım. Öncelikle bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hemen videomuza geçecek olursak, Hareket Proje Taşımacılığı ve Yük Mühendisliği bin dokuz yüz elli yedi yılında Karaköy'de kurulmuş. Proje taşımacılığı, ağır ve standart dışı kargo taşımacılığı, vinç ve platform kiralama, ağır kaldırma, indirme, yerleştirme tanımlarını değiştiren Türkiye'nin sınır tanımayan lider kurumu, altmış yıldır müşterilerine mühendislik çözümleriyle ağır kaldırma ve taşımacılık hizmetleri sunmaya devam ediyor. Türkiye ve Kafkasya bölgesinde daha önce yapılmış güçlü proje referansıyla müşterilerine petrokimya, yenilenebilir enerji ve güç sektöründe de özellikle yeşil alan, tesis kapatma, bakım ve açık deniz projeleri alanlarında da hizmet vermeye devam ediyor. İstanbul, Türkiye'de yer alan genel merkeziyle Avrasya, Orta Doğu ve Afrika'da da uluslararası faaliyet göstermekte. Hizmetleri ağır yük kaldırma ve taşıma mühendisliği, load out servisleri, ekipman kiralama, yenilenebilir enerji anahtar çözümleri ve kaldırma mühendisliği ve taşıma etüt danışmanlığı şeklinde hizmetleri mevcut. Şirketlerinden rent kiralama hizmetleri de bir diğer şirketleri arasında yer almakta. Şirketin künyesine baktığımızda İstanbul'da olan şirket doksan altı milyon sermayesi var. Kayıtlı sermaye tavanı ise dört yüz seksen milyon. Bu çıkaracak sermayesi yüz on beş milyon iki yüz bin, on dokuz milyon iki yüz sermaye artırım yapacak. dört milyon sekiz yüze ortak satışı olacak. Halka arz öncesindeki paylara baktığımızda Ahmet Altınkum'un yüzde altmış altı payı varken bu pay yüzde elli iki nokta üçe düşecek. Abdullah Altınkum'un yüzde on dörtlerden yüzde on birlere düşüyor. Cemalettin Gürsu'nun yüzde beş olan payı yüzde dörde, Samet Gürsu'nun payı ise yüzde ondan yüzde yedi nokta dokuza, Seddar Sacit Gürsu'nun ise yüzde üçten iki nokta dörde, Sena Gürsu'nun payı ise yüzde ikiden yüzde bir nokta elli sekize düşecek. Halka arz oranı ise yirmi nokta sekiz olarak halka arzın oranı gerçekleşmiş olacak. Ve bilançosuna bakıyoruz. Bilançosunda dönem varlıklarını iki bin yirmi ikide yüzde yirmi üç azaltırken iki bin yirmi üçte yüzde dört artırmış. Duran varlıklarını yüzde on sekiz artırırken iki bin yirmi üçte yüzde yirmi arttırmış. Kısa vadeli yabancı kaynaklarını iki bin yirmi ikide yüzde yirmi sekiz azaltırken iki bin yirmi üçte hemen hemen başa baş şekilde kapatmış. Uzun vadeli yabancı kaynaklarını iki bin yirmi ikide yüzde üç artırırken iki bin yirmi üçte yüzde bir azaltmış. Öz kaynağı ise yüzde kırk artırırken öz kaynağını ise yüzde otuz beş arttırmış. Net işletme sermayesi ise her yıl, e, negatif olarak, e, gözükmekte. Yani dönem varlıkları ile kısa vadeli yabancı kaynaklarını karşılayamamış durumda. Oranlarına baktığımızda cari oranı sıfır yetmiş altılardan sıfır seksen beşe yükseltmiş. Bu birin altında biraz nakit sorunu çektiğini görmekteyiz. İşte asit oranı ve nakit oranlarında düşük olduğunu görüyoruz. Finansal kaldıraç oranı ise sıfır altmışlardan sıfır kırk bire düşürmüş. Öz kaynağın varlığa oranı ise sıfır kırklardan sıfır elli dokuza yükseltmiş. Stok devir hızı ise yirmi üç günlerden seksen beş günlere, e, yükselmiş. Tabi burada stok devir hızını çok dikkate almamak lazım hizmet, e, olan bir sektörde. Gelir tablosuna baktığımızda satışlarını iki bin yirmi ikide yüzde beş azaltırken iki bin yirmi üçte de yüzde beş azaltmış. İki, faaliyet karını yüzde kırk üç azaltırken faaliyet karı ise hemen hemen başa baş şekilde kalmış. FAVÖK ise yüzde on yedi azaltırken iki bin yirmi üçte yüzde yirmi yedi artırmış. Net karını yüzde yirmi sekiz azaltmış iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte ise yüzde iki yüz seksen yedi arttırmış. Burada satışlarının oranı ise iki bin yirmi üç yılı itibariyle baktığımızda yüzde otuz yedisini proje taşımacılığı, yüzde kırk dördünü vinç ekipman kiralama, yüzde on ikisini montaj depolama ve yüzde sekizini de diğer olarak gelirleri bu bir milyon, e, bir milyar beş yüz doksan üç milyonun, e, burada dağılımı bu şekilde gerçekleşmiş. Finansal oranlarına baktığımızda brüt kar marjlarını otuz beş seviyelerinden otuz altı seviyelerine yükseltmiş. Faaliyet kar marjını otuz üç seviyelerinden yirmiye düşürmüş. FAVÖK'ünü ise otuz dörtlerden kırka yükseltmiş. Net kar marjını da yirmi birlerden altmış altıya kadar yükselttiğini görüyoruz. Halka arz dağıtım bilgilerine baktığımız zaman yirmi dört milyon lot yetmiş T L'den toplamda bir milyar altı yüz seksen milyon şeklinde halka arz olacak. Yurt içi bireysellere yüzde yetmiş dört pay ayrılmış, yurt içi kurumsallara yüzde yirmi beş, şirket çalışanlarına ise yüzde bir pay ayrılmış. Burada, e, yurt içi bireysel ve şirket çalışanlar eşit oluyor. Yurt içi kurumsal ise oransal şekilde dağılım gerçekleşecek. Burada dağıtım yöntemlerine göre baktığımız zaman muhtemel dağıtılacak lot sayılarında, e, kişi sayısına göre, e, burada beş yüz bin ila işte dört milyon altı yüz bin kişi katılırsa da burada otuz altı ila dört lot şeklinde bir dağılım gerçekleşebilir. Daha önceki katılımlarda, e, gördüğünüz üzere burada minimum iki milyon yüz seksen dokuz bin kişi katılırsa da sekiz lot dağıtılabilir. Maksimum, e, eğer katılım olursa da beş lot şeklinde dağıtılabilir. Ortalamaya baktığımız zaman iki milyon dokuz yüz doksan iki bin gibi bir sayı olursa da altı lot şeklinde dağılım gerçekleşecektir. Benim buradaki tahminim ise beş lot olacak. Burada üç yüz elli T L yeterli olacak. on günlük tavan serisinde de beş yüz kırk dokuz T L gibi bir kar elde edeceksiniz eğer on gün boyunca tavan serisi devam ederse. Halka arz kullanım yerlerine bakarsak da yüzde elli altmış ile makine, ekipman ve tesis proje yatırımlarını kullanacak. yüzde yirmi yirmi beş ile finansal borçların ödenmesini, yüzde yirmi yirmi beş ile de işletme sermayesinin güçlendirmesini taahhüt ediyorlar. Burada sulanma etkisine baktığımızda defter değerini yüzde otuz iki artırırken ödenmiş sermayesini yüzde yirmi artırıyor. Mevcut ortaklar için pay başına defter değeri yüzde on artarken yeni ortaklar için yüzde otuz dört azalıyor. Şirketin, e, kasasına bir milyar iki yüz doksan dört milyon altı yüz on beş bin dokuz yüz on şeklinde, e, nakit girecek. Piyasa değeri defter değeri oranı bir elli iki iken F K'sı yedi nokta elli altı şeklinde gerçekleşiyor. İskonto oranına baktığımızda doksan yedi nokta yetmiş sekiz T L'den yüzde yirmi sekiz nokta kırk bir iskonto ile yetmiş T L'den halka arz olacak. Ve taahhütlerinde bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapmayacağını, satış devir gibi işlemler yapmayacağını, payların halka arz fiyatından da satış yapmayacağını taahhüt ederken fiyat istikrarını da planlıyorlar. Burada başvuru yerleri pazar endeksinde katılım endeksine uygun olan bir şirket. Yıldız Pazar'da T bir T iki kullanılamaz, nakden ve blokaj yöntemiyle de başvurabileceksiniz. Özet olarak kısaca özetleyecek olursak bireysellere eşit dağıtım, halka arz başvuru tarihi on beş, on altı, on yedi Mayıs üç gün boyunca on otuz ile on yedi arasında yetmiş T L'den halka arz olacak. Halka arzın büyüklüğü ise bir milyar altı yüz seksen milyon şeklinde katılım endeksine de uygun olan bir şirket. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.